Selamünaleyküm. <clears throat> Yıllar önce yazmış olduğum bir şiir okuyacağım. Hüzün Manzaraları. Yine hüzünlü bulutlar kapladı başı karlı yüce dağları. Hüznünü sağarken zaman, çöktü ince bir duman. İsli sarı ışığını yayarken kandil, pencerelerden karanlıklar yağardı. Gözyaşlarımı silerdi oyalı mendil, buna rağmen mutlu sofralarımız vardı. Her şeyde bir bereket, meyvelerde tat vardı. Duvardaki gölgeler gelir gelir giderler. Uykular masaldı, masallar uyku. Periler ve cinler bir görünür giderler. Artık zamanı aştık. Belki çok geride, belki çok ileride kaldık. Dünyadan uzak bir hayal ülkesi, belki de yurdun bir köşesi. Gerçek mi yoksa hayal mi? Yaşam mıydı, rüya mı? Bilinmez oldu artık. Odamda tık tık, gezer durur bir yaratık. Dingin ve sessiz sabahlarımız vardı. Güneşin yedi rengi camlarımızdaydı. Topraktan kalkan buğu sarardı zümrüt renkli boşluğu. Mor kanatlı atlar geçerdi mavi gölün üstünden. Bir tavşan kaçardı ekin tarlalardan. Yüreğim hop hop atardı. Öte yüzden gelen çerçi muşmula çıra iğne satardı. Kimse para vermezdi. Yumurta verirdi gerçi. Kanlı dağdan kalkan keklikler öterken kayalarda, güz cevizlerini toplardık tarlalarda. Hacı leylekler vardı, kursağında mutluluklar getirirdi taze baharlarda. Sular vardı, büyülü mavi yeşil sular, içinde balıklar oynaşırlar. Pullarından yansıyan sevinç ruhumuzu kaplardı. Deli taylar koşardı gönlümün sahralarında, ilk gençlik çağlarında. Her şey kayboldu, bozuldu büyü. Şimdi bitkin ve yorgun adımlarken kırları, neden düşündüm ki o yılları? 2001 Ocak. Aradan da bayağı zaman geçmiş. Hayırlı günler.